Affedersin.
Dur dur bekle. Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Bu da ne böyle? Ondan korkuyor musun? Beni dinle. Bak, ben onunla evliyim Çutki. Tamam mı? Bu yüzden de o senin enişten oluyor. Ve biz aynı evde yaşıyoruz. Onun önünde de konuşabilirsin. Bu kadar korkmana gerek yok. Söyle. Hı?
Aslında durum şöyle ki...
Sorun yok Revati. Ben gidiyorum, onunla konuşabilirsin.
Bekle. Neden gidiyorsun? Burada kal. Ne sorun var ki?
Guddan, bana şunu söyle.
Hı hı.
Sen ne zamandan beri ona bu kadar çok güveniyorsun? Yani her zaman seni evlendirmek için kandırdığını söylerdin bana. Fikrini ne değiştirdi?
Ah, e, Çutki, bak canım. Öyle düşünürdüm ama artık öyle düşünmüyorum. Artık asla böyle bir şey olmayacağını çok iyi biliyorum. Ve <laughs> bu töreni niçin düzenledim biliyor musun? Seni kaçıran ve beni evlenmeye zorlayan kişiyi bulmak için tabii. Bu yüzden düzenledim. Evet. Neyse, neden şüphe ediyorsun ki? Söyle bakalım, sorun ne?
Ee, yok bir şey, önemli bir şey değil. Aslında eski Paloya'da profesyonel bir kek yapım atölyesi düzenleniyormuş da... E, ve ben de katılmak istiyorum.
Hı hı.
Aa, annemi biliyorsun işte. Yani bu konuda onunla konuşmaya korkuyorum. Başka da bir şey yok.
Bu kadar mı? Revati, çok iyi bir aşçı okulu biliyorum. Oraya gitmelisin. Aslında seni kabul etmeleri için konuşacağım.
Teşekkürler.
Bak, senin bile sorununu çözdü, öyle değil mi canım? Ha? Boş yere gerildim burada. Hı? Şapşal kız.
Ben gidiyorum.
Tamam. Artık asla böyle bir şey yapmayacağını çok iyi biliyorum.
Teşekkür ederim.
Ne? <laughs> Az önce aklıma ne geldi biliyor musun? Bana teşekkür ettiğini hayal ettim Akşat. Ha? Bana teşekkür etmedin değil mi?
Şey, o zaman çok üzgünüm ben. Yani sana Parv'ın dostu dediğim için. Özür dilerim.
Teşekkür ederim. Bu eve geldiğinden beri annem çok mutlu. Bunun için teşekkür ederim.
<laughs> Üzgünüm. Dutta beni kaçırdığında benim yüzümden hayatını tehlikeye atmıştın. Çok üzgünüm gerçekten. Affedersin.
Teşekkür ederim. O zamanlarda mantıklı davrandığın için.
Üzgünüm. Tekrar özür diliyorum. Hepsi benim yüzümden oldu. Senin için çok değerli olan Antara'nın fotoğrafını da kaybettin. Üzgünüm.
Ve teşekkür ederim. Onu geri getirdiğin için. Sonra görüşürüz.
<laughs> Bugün ondan özür dileyince çok iyi hissettim. Evet, daha iyi hissediyorum. <laughs> Bugün törende sahtekarı bulacağım ve her şeyi ayarlayacağım. <laughs> Anneciğim.
Buraya gel canım. Guddan, seni misafirlerimizle tanıştıracağım.
Evet.
Şimdi bu bayan Gita.
<laughs> Merhaba.
Affedersiniz.
Ama ne oldu Durga?
Ne yapıyorsun?
Yani aslında...
Hı? Hayli sahtekarın dışında şehirdeki bütün insanlar buraya geldi. Onlara bakmayı bırak. Ve buraya Cindalların törenine katılmaya geldiklerini sakın unutma.
Ee, tamam Durga, bunu aklımda tutacağım. Onlara dik dik bakmayacağım, hiç merak etme sen. Dur dur, gizlice baksam.
Guddan, sakın bir hata yapma. Hatalı tek bir adımın Cindal ailesinin itibarını yerle bir eder.
Tamam, bunu aklımdan çıkarmam. Dik dik bakmayacağım. Ee, şey, herkes maskelerini taktıktan sonra bakabilir miyim?
Ne demek istediğini anladım galiba. Cindal ailesinin bütün itibarını kurtarmış olacağım. Sahtekarı bulduğum anda herkes bana güvenmeye başlayacak. Evet. Ne olursa olsun onu bulacağım.
O maske dolu kutuyu odasına saklamış olmalı. Gidip onu bulacağım.
Riya, teklifi gördüm. Bence rakamlar çok yüksek. Lütfen tekrar kontrol et. Tamam, evet. Anlıyorum. Bak, öyle olmaması gerekiyordu. Benim için restoran her şeyden önce gelir, biliyorsun.
Özel silahını buldum Guddan. Bu kutu olmadan sahtekarı nasıl bulmayı başaracaksın? Bu maskeler olmadan saçımın teline bile zarar veremezsin. Eiichi bir günde şirketini büyütmek istiyor.
Sati dur! Sati! Sati! Sati iyi misin? Burada yalnız başına ne yapıyorsun? Harbiden seninle ilgilenmesini istemiştim. Gidip onu bulacağım. Sen...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.